Benden ufak bir tavsiye. Evde külotla oturmayın. Aşk hiç beklemediğiniz bir anda kapınızı çalar.
Oda servisi galiba. Bozuk para var mı Gökhan?
Ev burası ev, otel değil. Fergan korkutma beni ya. Otur, otur. Kim o?
Kalksana oğlum, ne oturuyorsun?
Polis diyor.
Polis mi?
Polis mi? Abi vallahi ben bir şey çalmadım. Vermeyin beni polise.
Avradını sen sikesin. Bu ne lan?
Halüsinasyon değilmiş Ferhat.
Anladım onu, anladım. Ben yatak odasına gittiğimde kimse yoktu.
He yok abi. Göz göze geldik, sen de içeride. Bahşiş verdin gittin abi.
Kapı çalmıştı. Ben duydum, sen duymadın mı?
E abi araya giriyorum ama ben kapı sesi falan duymadım. Emin misiniz siz? İyi misiniz abi? Nasıl? Arkamda mı? Arkamda arkamda.
İyisin iyi. Kapıyı da mı ben açayım?
Elif komiserim, siz istirahatli değil miydiniz?
Alın bunu. Al al al. Arabaya indirin. Hiç bozmayın. Bu şekilde bagaja sar. Ona göre paketledim.
Kadın ütü masası gibi katladı herifi. Hacmini küçülttü.
Hayal değil yani. Sen de gördün değil mi benim gördüğümü?
Nasıl? Arkamda mı? Arkamda arkamda.
Yaradana kurban, yaradana, yaradana, yaradana hayran, yaradana, yaradana, yaradana kurban, yaradana, Yaradana hayran, yaradana, yaradana. Neresine kurban, neresine, sinesine beyaz, sinesine. Neresine kurban, neresine, sinesine beyaz, sinesine. Kirpiklerin kaşların,
Gördüm gördüm. O neydi öyle?
Ben ötesinde görüyorum, devam ediyorum.
beline Allah.
Evet, evet, evet. Ferhat dur oğlum, daha sormadım. Az dur lan.
Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet. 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 İlk görüşte aşka inanmazdım. Bilimsel olarak ise aksi mümkün değilmiş. Tüm aşklar ilk görüşte başlarmış. Sadece bazılarımız fark edemeyip zamanla oldu zannedermişiz.
Beyler, uyanıksınız. Nasıl fark edemediniz hırsızı?
Fark etmiş olabiliriz. Orası biraz karışık. Efendim biz burada çalışıyorduk. Ee, Ferhat. Ferhat.
Efendim kusura bakmayın böyle külotla açtık ama.
Kilotsuz açanı da gördük, dert etme.
Hikmet abi.
Pardon Elif komiserim ama gördük.
Efendim e, şimdi biz tam şu tarafta çalışıyorduk. E, daha sonra zil çalınca şu tarafa doğru yönlendik. İki tane çıkış kapımız olup Gökhan giydir şunu. Gökhan.
Eşyalarınızı siz bir kontrol edin. Eğer çalınan bir şey varsa bu numarayı arayın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Resmen hırsızı gördük, ses etmedik. İyi değiliz biz bak. Uysak mı?
Yok be oğlum hiçbir şeyim yok. Turp gibiyim. Aa. Hayırdır inşallah az önce ne oldu öyle bir anda ekran...
Oğlum, ambulans arıyorum.
Hayırdır Gökhan? Ne oldu? Bir, niye arıyorsun? İki.
Ferhat, korkutuyorsun beni. Bayılacaksan bayıl, zırt pırt böyle. Arıyorum bak.
Kimi lan?
De yeter ya. Nasıl? Asgari psikolojimle ne oynuyorsun?
Şu koltuğun kenarına gideyim de oraya bayılalım bari oğlum. Her tarafıma börtü çöktü gel. Bas geri. Bas geri topla. Sollu. Sollu devam. Git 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 git. Tamam bırak öyle. Bırak. Aferin.
Çek el freni, kapat çakarları.
Şuna bir geri kamerası taktıralım. Böyle zor oluyor ya.
Oğlum şoförü niye eve gönderiyorsun? Kullansaydı ya adam.
Şirketin ambulansı bu. Sen de o şirketin C E O'susun. Şimdi seni bu halde görmesinler. Dedikodu çıkar falan. Anladın mı şimdi derdimi? Gene mi bayıldın sen lan?
Oğlum nasıl hastane burası? Şu yerleri bir temizletin lan. Ağzımda izmarit var.
Babanın hastanesi bağırma. Gel. Omzumdan destek al. Allah Allah.
Lan ben seninle ne yapacağım acaba?